Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir Sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.